Dayımın bir tane flash belleği var böyle. İşte bunu bir şekilde buluyorum anneannemlerde otururlarken böyle. Flash belleği bakıyorum, içerisinde bir sürü fotoğraf var. Fotoğrafların nereye ait olduğunu bilmiyorum. İlk önce böyle onları araştırıyoruz. Nereden, plakalardan çözmeye çalışıyoruz. Bu fotoğraflar nereye ait falan diye. Fotoğraflar otuz sene öncesine ait böyle. Diyorlar ki bunlar Stuttgart'a ait. Bu sefer annemlere soruyorum, Stuttgart'ta ne zaman çalıştı dedem diye. İşte zamanında Almanya'dan işçi alımı olduğu sırada kendisi de Almanya'ya gidiyor. İşte Stuttgart'ta yerleşiyor. Mercedes fabrikasında çalışıyormuş Stuttgart'ta. Orada da vefat ediyor kanserden. Sonra Türkiye'ye geliyor, cenazesini getiriyorlar. Dedem vefat edeli bir yirmi sene oluyor. Benim de çok fazla anım yok dedemle. Fakat dedemi de çok merak ediyorum. Bu sefer annemi ikna etmeye çalışıyorum. Gel Stuttgart'a gidelim beraber, bu fotoğrafları tekrar canlandıralım diye. Annem ikna olmuyor. Bu sefer ben okulu bitiriyorum artık. Sonra diyorum ki artık bir arkadaşla beraber bitirdikten iki gün sonra beraber Bulgaristan'dan çıkış yapıyoruz. Fakat hedefimiz doğruca Stuttgart'a gitmek. Ve Stuttgart'a doğru gidiyoruz. Fakat mekanlar nerede, mekanlar değişmiş mi ondan da çok emin değiliz. Türkiye'de böyle bir gittiğiniz yeri bir ay sonra çok farklı bir şekilde bulabiliyorsunuz. Aynı şekilde orada da acaba aynı durumla karşılaşır mıyız diye aklımızda soru işaretleri vardı. Fakat gittiğimiz yerler aynı şekilde duruyordu yani. Fotoğraflar otuz sene öncesine ait. Fakat mekanlar birebir aynı. Sadece peyzajlar belki biraz değişmiş. Ve bir meydanda dedemin böyle bir fotoğrafı var. Yerde su birikintisi var. Biz yanımızda giderken böyle iki üç şişe su götürdük. Dedik ki bunları tekrar dökelim aynı şekilde olsun diye. Gittiğimizde aynı eğim oradaydı ve su birikintisi vardı orada yani. Tabii diğer mekanları bulmak da çok kolay olmadı. Bazıları şehrin biraz dışarısındaydı. Çekebildiklerimizi çektik. Tabii dedem de çok yakışıklı giyiniyor. Rengarenk gömlekler, kravatlar, hep takım elbiseli. Benim yanımda iki tane böyle çiçekli gömlek var. Onları giyiyorum fakat paylaştığımda da onu insanlar dedeme övgü yağdırıyorlar tabii haklı olarak. Benim de yanımda olan imkanlarla onları yapmaya çalışmıştım. Ben çok küçük yaştaydım dedem vefat ettiğinde. Yani çok fazla bir anımız yok. Bir tane anım var dedemle böyle hatırladığım. Koltukların döşemelerini çıkartmışız. Onlardan böyle ev yapmışız çatılı. Dedem de uzaktan böyle oturmuş, elini yaslamış geriden böyle bizi izliyor böyle. Bir tek anımız o var. İstanbul'da da çekilmiş fotoğraflar var dedemin. Hep öyle. Ev içerisinde normal halde otururken bile böyle takım elbise ve çok güzel takım elbiseler. Keşke yani onları hep vefatından sonra hep dağıtmışlar. Aslında aklımızda olan onları böyle daralttırıp vücudumuza uygun bir şekilde yaptırıp gitmekti. Fakat hiçbir şey de bulamadık. Ama ev içerisinde de dışarıda da normal hayatında da köy hayatında da mesela Trabzon'da köyümüze gelmişken bile yine böyle takım elbiseli giyiniyormuş yani.
Flash diskin içerisinde üç yüze yakın fotoğraf vardı böyle. Yani şimdi biz de otostopla gittiğimiz için çok fazla araç imkanımız yok ve gidebileceğimiz lokasyonlara bakmaya çalıştık böyle ve çektiğimiz fotoğrafların aslında yüzde sekseni diyeyim şehir merkezinde böyle çok yakın yerler birbirine. Daha fazla fotoğraf da var aslında. Mesela dağ başında çekilmiş bir fotoğrafı var ama lokasyonları belirleyemedik. Çekebildiğimiz yirmiye yakın fotoğraf var. Böyle mekanları ilk başta gördüğümüzde hani diyorum ki dedem buradan böyle bir otuz sene öncesinde, kırk sene öncesinde geçmiş ve buralarda yaşamış. Fakat ben dedemle çok fazla bir şey hatırlamıyorum ama bu mekanlar dedemi tanıyor, biliyor. Ve o mekanları ilk gördüğümüzde böyle hani çok duygulanıyorsunuz. Yani insan gerçekten çok duygulanıyor o mekanlarda. Yani güzel bir anıydı ya. Gerçekten iyi ki yaptığımız dediğimiz bir şeydi yani.